Herkese selamlar arkadaşlar. Neredeyse bir aydır Ayhan Kaya Kripto Para kanalına video yapmıyordum. Diğer borsa kanalım olan Borsa İstanbul ve Halka Arz odaklı kanalıma da halka arz ve borsadaki saçma sapan durumlardan dolayı video yapamıyordum. Biraz YouTube ara vermiştim ama piyasa güzel. X'te gayet yoğun paylaşımlar yapıyorum ama tabii ki de insanlar biraz pes etmiş. Hani görüntülenmeler falan iyice azaldı. Güzel coinler veriyorum ama çok az kişi değerlendiriyor. Birazcık o yüzden YouTube'da da video yapmak ve YouTube'da da en azından kendimi hatırlatmak istedim. Bu videoda teması aslında şu: Ethereum'un vakti geliyor mu diye bir düşündürüyor. Biliyorsunuz ben hep Bitcoin optimistiydim ki bu konuda çok çok haklı çıktım. Hani bir Bitcoin 10 Ethereum ederken şimdi bir ara 50 Ethereum'a kadar çıkmıştı. Her zaman için Bitcoin'i savundum ama artık şu aralar sanki birazcık Ethereum'un da zamanı olabilir mi diye düşündürüyor. Tabii bundan net değilim. Bu çerçevede de 10-11 tane altcoin'i sizlere yatırım tavsiyesi olmadan takibimde olan coin'leri sizlere tanıtacağım, bahsediyor olacağım. Dediğim gibi yatırım tavsiyesi değildir. Ancak genel olarak da piyasada bu bahsettiğim coin'ler daha az düşer. Piyasa düşünce tabii çok dayanamıyorlar ama genelde yükselince de çok daha fazla yükselirler. Sizlere bu coinlerden bahsetmeden önce birazcık da yatırım mantığı ve piyasa analizinden bahsedeceğim. Bu grafik arkadaşlar Bitcoin Ethereum grafiği. Gördüğünüz gibi Bitcoin Ethereum'a son 2-3 senedir çok ağır bir üstünlük kuruyor. 3 senede 10 katı iken 12 katı iken 50 katına 55 katına kadar çıktı. Yani burada Ethereum, Bitcoin Ethereum taşıyanlar artık en az %80 daha az Bitcoin alabiliyor olacaklar. Ama son bir aya baktığımızda ise hatta son 1,5 ayda diyebiliriz. 53-55 kattan neredeyse 40 katlara kadar bir düşüş oldu. Yani Ethereum ağırlığını gösterdi. Bu devam edebilir mi acaba? Bu 32-33'lere kadar düşebilir mi? Bitcoin de çünkü çok yükseldi. 70'lerden 100 binlere çıktı. Bitcoin'in dinlenmesi bu sefer altcoin'lere gerçekten para çıkarabilir mi diye bir düşündürüyor. Diğer grafiğimiz arkadaşlar Bitcoin dominans grafiği. Bitcoin dominans grafiği de %65'lere kadar çıkmıştı. Şimdi ise %63'lere geldi. Acaba tekrardan %62'lere gelir mi? Bununla beraber altcoin'lere mi para kayar yoksa belli Ethereum kökenli para altcoin'lere mi kayar? Birazcık bunu analiz ederek ilerlemek istedim. Bence genel bir altcoin'lere para kayma olmaz. Bunun yerine Ethereum ve Ethereum kökenli coin'lerde biraz yükselme olur. Bunlara belki Sui ve Solana ekosistemi eşlik edebilir gibi bir mantık yürütmeye başladım. Şu an Bitcoin 108.500, Ethereum'da 2700 dolarların altına sarkmış durumda. Şimdi benim takibimde neler var, nelere yatırım yaparım? Öncelikle Bitcoin'in al satına güveniyorum. Bitcoin toplamaya güveniyorum ve Bitcoin Kusura bakmayın. Uzun vadeli potansiyelinde güveniyorum. Bunu bir dinlendireyim. BNB tarafında spot tutuyorum ama burada birazcık dinlenilebileceğini düşünüyorum. Burada en majör coinlerden mesela bulaşmam, almam dediklerim işte ADA, XRP, bunlar benim tarzım olan. Tron da benim pek bir tarzım değil. Hyperliquid çok yükseldi tarzımda. Link, AVAX, XMLM, Shiba, Ton, bunlar benim pek tarzım değil. Burada Sui. Sui benim takibimde olan ve aslında potansiyelli olduğunu düşündüğüm bir coin. Neden böyle düşünüyorum arkadaşlar? Yeni bir hack vakası yaşadı. Aslında 4 dolarları çok hızlı düşmüştü. Bu hack vakasından sonra tabii ki de yer aldı ama 3.70 dolarların da altına düşmedi. Buralarda birazcık daha insanları sindirip yukarı vurabilirler. Sui'ye dikkat edebiliriz. Ben daha çok risk seviyorum diyenleri zaten X'te birçok defa paylaştım. Sui ekosisteminden arkadaşlar Turbors'u önerebilirim. Birçok bunu her borsada bulamayabilirsiniz ancak Turbors Sui ekosisteminde henüz büyük listelemeler de yapmamış bir DeFi projesi. Ben bunu pool'larında da Turbors Finans üzerinde de değerlendiriyorum. Bu tarz teknik detayları merak ediyorsanız bana Twitter'dan ya da daha iyi Telegram kanalım var videonun açıklama kısmında. Telegram kanalından sorabilirsiniz. Bakın 7 günde %41'lik bir artış gösterdi ve hala 4 milyon dolar market cap'larda. Bu tabii ki de riski daha fazla olur ancak daha büyük bir potansiyel ile acaba yükselebilir mi? Çünkü gördüğünüz gibi birçok borsada da henüz yok. Sui dedik arkadaşlar. Sırayla gidelim. Sui'nin daha riskli Turbors dedik. Belki daha da risk alacağım derseniz meme coinlerine yönelebilirsiniz. Meme coinlerden benim takibimde olan, tabii ki de bunu Sui cüzdanı ile alabileceğiniz Suian diye bir meme coin var. Güçlü durduğu için ben birazcık tercih ediyorum. Ki son bir ayda ne yapmış Suian? Bir gelsin grafik ekrana. Tabii DeFi'lerde olmadığı için net bir grafik de vermeyebilir ama Suian'da işte son şöyle günlük grafiğine bakalım. Bakın yükselişte 0.17'lerden 2-3x yapmış bir coin. Tabii ki de öncesinde de çok düşmüş. Bakın şu Suian, hani dediğim gibi merak ederseniz videonun altına yorum yapabilirsiniz. Ben bundan böyle 100-200 dolarlık aldım. Turbors'um dediğim gibi pool'da değerlendiriyorum. Orada da herhalde toplam su ile beraber 600-700 dolarlık var. Turbors kısmı artık Turbors yükseldiği için belki de 50 dolarlık falan kalmıştır ama bunları böyle fantezi amaçlı değerlendiriyorum. Hocam Solana dediniz. Solana'nın kendisinde değerlendirme yapmayacağım. Ben Solana yerine şu an için 2-3 tane coin var. Bir Pyth Network'ü bir tekrardan yükseltebilirler mi acaba diyorum. Şu an elimde yok. Hani teknik olarak Pyth'a bir bakabilirsiniz arkadaşlar. Teknik olarak birazcık ucuz kaldı diğerlerine göre ve bir airdrop'la falan biraz buraları şekillendirebilirler. Sol dedik ama sol tutmak yerine Pyth olabilir dedik. Ben tabii ki de burada yine Ethereum'u sona bırakıyorum. Ethereum'u daha çok tercih ediyorum. Solana'nın vadeli işlem platformlarından dikkat çeken iki tane coin var arkadaşlar. Bir Drift iyi bir yükseliş yaptı. Drift'i önerebilirim. 2 Zex, Zeta Market çok güzel bir yükseliş yaptı. Şu an cüzdanımda da hala yer veriyorum ve bu fiyatlardan vermek canım istemiyor açıkçası. 6 milyon dolar market cap'ı var. Buna rağmen son 24 saat hacmi de yükselmiş ve yeni listelemelere de gelebilir. O yüzden Zeta'yı tutuyorum yani. Zaten maliyetim çok güzel. Burada çok alsat da yapıyorum. Ve Jup, yani eğer ben hocam çok da risk almak istemiyorum derseniz Jup da bence atak yapmaya uygun gibi duruyor. Çok çalışkan, ekosistemi çok ödüllendiren bir proje. Şimdi Solana ekosistemini bitirdik. Hocam bunlar dışında Ethereum ekosistemine geçmeden önce takibinizde olan coin var mı derseniz ben o işte yeni listelenenler falan onların çok bir macerasına girmek istemiyorum. Enflasyonist coinlerin de macerasına girmek istemiyorum. İki tane takip ettiğim coin var. Zaten ACH. Bakın çok güçlü durdu. Yani bu kötü evrede de çok güçlü durdu. Altcoin alanların hepsi %80 %90 erirken arkadaşlar ACH alanlar en azından piyasaya karşı paralarını rahat bir şekilde koruyabildiler. Bir aydaki performansına bakalım, %11 düşmüş. Bir senede de sadece %24 %25 düşmüş. ACH teknik olarak bakıp değerlendirebileceğiniz ve güçlü ortaklıklarıyla ve son zamanlardaki yüksek primlenen fiyatıyla Kaito'ya dikkat çekiyor. 113. sırada ünlü, iyi çalışıyorlar. Adamlar gerçekten iyi çalışıyorlar ve bir ayda bakın %153 gibi bir fiyat hareketi yaptılar. Airdrop baskısı da gitti. Çok güzel ekosistemi de memnun ettiler. Yani herkese 100'er dolar, 300'er dolar dağıttılar. Bu iki coin bence önemli. Sui'yi geçtik, orayı geçtik, burayı geçtik ve Ethereum ekosisteminde ben Ethereum alır mıyım? Ethereum'a daha çok vadeli de belki işlem alırım ama Ethereum yerine tercih edeceğim aslında benim dikkatimi çeken iki proje var. Zaten X'ten takip edenler biliyorlardır. Eigen diyoruz. Eigen'le ilgili zaten X'ten yoğun bir paylaşım yapıyorum. Burada ilk hedefimiz 2 dolar. 2 dolardan sonra bir bakacağız yolumuza. Ve LDO'ya burada birazcık bakacağız. LDO ne olacak? İşte onu abonelere paylaşmıştım. Abone de olabilirsiniz arkadaşlar. X'ten abone olursanız Telegram'da Özel abone grubum var. Orada her sorulara yanıt veriyorum ama zaten Telegram grubumda da soruların hemen hemen hepsine yanıt veriyorum bu arada. Hani sadece abonelere yanıt veriyorum gibi bir durum yok. LDO yine bence bir tık ucuz kaldı üzerindeki paraya göre. Bunlar benim takibimdeki coinler. Tabii ki de neyi soracaksınız? Son zamanlarda birazcık X'te show oldu. Wallet Connect her an yükselebilir dedim. Sabit tweetimde de verdim ve 3-5 günde 2x fiyata geldi. O yüzden herkes soruyor hocam ne yapalım, satalım mı edelim mi? Ben çoğunu sattım. Ama benim de tahminimin üzerinde bir fiyat hareketi yapıyor. Bakın bu çok güzel oldu. Trust Wallet var. Wallet Connect'ten bence daha az kullanılan bir coin. Borsa cüzdan uygulaması 350 milyon dolar market cap'ta. Wallet Connect ise 200 milyon dolar market cap'ta. Şu an markette 244. sırada ama ünlenmeye de başladı. Elimde olsaydı şu an satmazdım diyorum ve Wallet Connect sanki bu hype ile daha da fazla gidebilir ama insanlar da kar almaya başlarsa fiyatı da düşer. Hani Wallet Connect almak diğer altcoin'lere göre daha riskli olacaktır. Buna rağmen de potansiyeli, işte burası kripto piyasası biliyorsunuz, potansiyeli olabilir. O yüzden ben şimdilik tavsiyemi sattan tuta doğru çekiyorum. Bilginiz olsun. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi Twitter'dan da bol bol güncelleyeceğim. Buradaki 11 altcoin oldu sanırım. Kaçırdığım var mı diye bakıyorum. 11 altcoin'i zaten Twitter'da sık sık güncelleyeceğim. Instagram'da da arkadaşlar Ayhan Kayan Ekonomi Instagram kanalından da takip edebilirsiniz. Buralarda da ara ara mesela gümüş videosu yaptım. Gümüş o zamanlar 30 dolar, şimdi 33 dolarlara falan geldi. Böyle analiz ettim nasıl yapılır falan. Bu Instagram kanalında gelebilirsiniz. Söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.